Herkese merhaba. Bugün e, yeni bir konuyla karşı karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir yatırım enstrümanı olan E T F'ler. E, E T F'lerin açılımına geçmeden önce size şöyle anlatayım. E T F dediğimiz şey borsalarda hisse senedi gibi alınıp satılan bir yatırım aracı. Peki E T F'in aç-, açılımı ne? E T F'ler arkadaşlar Exchange Trade Fund diye geçer. Şimdi E T F'ler, e, şöyle bir yararı var. Bir endekse, sektöre veya belirli bir varlık grubunun performansını takip etmek amacıyla tasarlanmış bir yatırım aracıdır. Bu ne demek? Bu şu demek. Örnek veriyorum, sizler, e, yoğunsunuz ya da çalışıyorsunuz, işle, güçte neyse artık. Belli bir sektöre yatırım yapmak istiyorsunuz. Bu sektörü takip etmeye arkadaşlar zamanınız olmayabilir. Bu her şey olabilir. E T F'lerin aslında güzel yanı da bu. E T F'ler çok fazla çeşitlidir. İstediğiniz endeks olabilir, bir hisse senedinin grubu olabilir, efendime söyleyeyim varlıklar olabilir. E T F'ler bunlara özel olarak kurulurlar. Yani biraz toplamak gerekirse siz örnek veriyorum diyorsunuz ki ben dünya üzerindeki bütün teknoloji şirketler en azından belli bir kısmına yatırım yapmak istiyorum. Bunu özel E T F bulabiliyorsunuz. Yani siz birebir takip etmiyorsunuz ama o E T F sahibi ya da o E T F'i yöneten grup, ekip sizin adınıza bu parayı yönetiyor. Sizin yaptığınız tek şey beğendiğiniz, işte takip etmek istediğiniz E T F'i borsada hisse senedi gibi alıyorsunuz. Aldıktan sonra aldığınız o hisse senedi yani E T F değerlendirdikçe siz de bu değer sayesinde para kazanabiliyorsunuz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani bir nevi bir aracı kurum olarak düşünebilirsiniz. Tek farkı nedir? Yani bir fon gibi değil de hisse senedi gibi hızlı bir şekilde alıp satabiliyorsunuz. Bence gayet güzel bir yatırım enstrümanı. Şimdi E T F'lerin arkadaşlar şöyle bir artısı var. Mesela E T F'ler yatırımları çeşitlendirebiliyor. E T F'lerin likiditesi, düşük maliyetleri ve piyasaya kolay erişim gibi avantajlar sunuyorlar. Ne gibi? Ben de az önce söylediğim gibi siz E T F'ler sayesinde paranızla birden fazla enstrümana yatırım yapabiliyorsunuz. Bu gayet çok güzel bir şey. İstediğiniz, örnek veriyorum, bir tahvilse ne yapıyor? Bir tahvil E T F satın alıyorsunuz. Siz paranızla sadece örnek, e, altına, gümüşe yatırım yapmıyorsunuz. Aynı zamanda o E T F'in içindeki diğer tahvillere de yatırım yapabiliyorsunuz. Şimdi Ben size burada e, benim yakından takip ettiğim bir tane E T F'i örnek göstermek istiyorum. iShares'ın küresel teknoloji E T F'i. Ben bu E T F'i yakın zamandır takip ediyorum ve gayet de güzel bir E T F olduğunu düşünüyorum. Çünkü holdinglerine gelin beraber bakalım. Yani bu E T F'in içinde hangi holdingler var, hangi sektörlere yatırım yapıyor. Zaten adından da anlaşılacağı gibi bakın küresel teknoloji E T F. Yani sadece Amerikan borsalarında değil de dünya geneli üzerindeki böyle sağlam şirketlere yatırım yapan bir E T F. Şimdi şuraya bakın, geldiğinizde holding dağılımı var. Holding dağılımında bakın yüzde doksan dokuz bu E T F neye yatırım yapıyormuş? Teknolojiye. Çok küçük bir kısmı da endüstriyel. Ondan sonra küçük bir kısmı da nakit benzerleri. Yani birazcık da nakit tutuyormuş. Şimdi bakın az aşağıya geldiğiniz zaman ilk on holdingi görebiliyorsunuz. Burada şirketlerine baktığınız zaman tabi burada oran dağılımlarını da kontrol edebilirsiniz. Ağırlıklı olarak zaten arkadaşlar bilgi teknoloji işte ya da yazılım şirketlerine yatırım yaptığını görüyorsunuz. Aynı zamanda bakın şurada Tayvan Yarı İletken var. Bu Amerika'nın dışında olan bir şirket. Yani E T F aynı zamanda global anlamda bakın küresel anlamda yatırım yaptığı için Amerika'nın dışındaki yatırımları da var. Zaten holding sayısına baktığınız zaman yüz yirmi dokuz. Şimdi burada gördüğünüz holdinglerin dışında da ortalama on holding var diyelim. Geriye kalan yüz on dokuz holding de başka dünya genelindeki şirketlerden oluşuyor olabilir. Zaten onun içeriğini inceleyebilirsiniz. Şimdi şuraya geldiğinizde bakın iShares'ın küresel teknoloji E T F'i diye kendi sayfasını da açabilirsiniz. Zaten bence bunu yapmanız da bir analiz için uygun ve yapılması gereken bir şey. Burada bu adamların kendi sayfasında nelere yatırım yaptıklarını, bakın yatırım stratejilerini, fonlarını, işte yani kendileri hakkında bilgi almak istiyorsanız burada tamamına erişebiliyorsunuz. Şimdi ben burada size küçük şeyler göstereceğim. Yani benim dikkatimi çeken. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Buna sonra da geleceğim tekrar. Bakın yılbaşından bu yana arkadaşlar fonun getirisi dolar bazında yüzde otuz altı. Yani siz altı yedi aylık bir süre zarfında bu teknoloji E T F'ine yatırım yapsaydınız dolar bazında yüzde otuz altılık bir kazanç elde edecektiniz. Bence güzel bir kazanç. Yani şunu söylemek gerekirse arkadaşlar, E T F'ler çok fazla şeyden nem alabilirler, çok fazla etkilenebilirler ama Bir yandan da hayatınızı, daha doğrusu yatırımlarınızı kolaylaştır, kolaylaştırmak için bence önemli yatırım araçlarından, enstrümanlarından bir tanesi. Çünkü siz dediğim gibi zamanınız olmuyor, bazı segmentleri bilmiyorsunuz, bazı alanlara yatırım yapmak istiyorsunuz ama onlarla ilgili bir fikriniz yok ya da kolay kolay erişebilecek birilerini bulamıyorsunuz. İşte birazcık araştırmayla böyle E T F'leri bulup o bölüme yatırım yapabilirsiniz. Mesela diyelim dünya üzerindeki sağlık sektörünü çok merak ediyorsunuz ve ileriye dönük iyi yerlere gidebileceğini düşünüyorsunuz. Ama onlarla ilgili hisse senetlerini bilmiyorsunuz. Ya da dünyada bir sürü çok büyük şirketler var. Gerek Avrupa'da gerek Amerika'da, işte Asya'da mesela. Ama böyle E T F'leri bulduğunuz zaman arkadaşlar o E T F'ler sizin adınıza bu şirketlere zaten yatırım yapıyor. Sizin yapacağınız tek şey o E T F'in hisse senedini almak ve beklemek. Eğer vadeniz, koşullarınız, nasıl yatırımcı olduğunuz, risk, risk anlayışınız buna uygunsa bir E T F sahibi olabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Şimdi bakın burada yatırım hedefi iShares Global Tech E T F, teknoloji sektöründe küresel hisse senetlerinden oluşan bir endeksin yatırım sonuçlarını takip etmeyi amaçladır, amaçlamaktadır. Yani adamlar global anlamda sadece Amerika'daki değil, bütün ülkelerdeki, bölgelerdeki neleri takip ediyormuş? Teknoloji hisselerini takip ediyormuş. Şimdi ben burada şunu çok merak et, gör, gördüm. Bakın holdinglere geldiğiniz zaman bakın muazzam bir holding sayısı var. Yani sizin belki de daha önce ismini bile duymadığınız, görmediğiniz şirketlere yatırım yapmışlar. Toplamda bakın holding sayısı yüz yirmi dokuzdu galiba. Şimdi on üç sayfalık bir holding yatırımları var. Yani bakın burada Nvidia var, Apple var, işte Adobe var, bakın Samsung var. Normalde bunu o ilk onda şurada, pardon şurada normalde bakın görememiştik ama şuraya geldiğiniz zaman bakın geçtikçe bir sürü Qualcomm mesela, Intel, bir sürü adı sana duyulmuş duyulmamış şirketlere yatırım yaptığını görüyorsunuz. İşte E T F'lerin bu avantajı çok güzel. Yani siz ilk üç beş şirketi biliyorsanız arkadaşlar E T F'ler bunlardan daha fazlasını biliyor. Şimdi şurada geldiğiniz zaman bakın who, who we are, yani biz kimiz? Şimdi bu adamlar arkadaşlar E T F'leri yönetenler genellikle sektörde uzun yıllar boyunca çalışmış tecrübeli insanlar. Yani siz yatırım yaptığınız zaman aynı zamanda güvenli yerlere, güvenli ellere yatırım yapıyorsunuz. Şimdi bakın burada iShares'ın özel bir özeti var. yirmi yıldan fazla yıllık deneyimleri var. Eğer bu adamlardan fazla daha fazla deneyiminiz varsa zaten yatırım yapmayın. Çünkü yirmi yıl ve üstü bence gayet iyi bir deneyim. Bakın yüz yirmi milyona tahmini yakın bir yatırımcı sayısı var. Şurada bakın sadece Sektörün, yani daha doğrusu E T F genel toplamına bakar mısın? iki buçuk trilyon dolar az bir para değil. Şimdi bu arkadaşlar insan adamlar ne yapmış? bin dokuz yüz yetmiş üçte kurulmuş. Yani çok eski bir E T F. Ondan sonra sırasıyla diğer E T F'leri kurmuşlar. Tahvil E T F'i kurmuşlar, işte sürdürülebilir E T F'leri kurmuşlar. Teknoloji E T F'leri, bakın megatrend E T F'leri oluşturduk. Yani sürekli kendilerini yenileyen taraftalar. Şimdi burada iShares'ın arkasındaki bazı beyinleri tanıtayım. Ben özellikle Dominic Roh, yani şu adamın, e, biraz geçmişine baktım. Zaten bakın şuradaki özete baktığınız zaman çok tecrübeli insanlara, e, paranızı emanet ettiğini görebiliyorsunuz. Yani şunu söylemekte fayda var. Bakın global anlamda sektörün riskleri çıkabilir. Yatırım yaptığınız, e, E T F neyse, örnek işte az önceki teknoloji şirketini söyledik şimdi. Teknoloji şirketlerinin aniden düşebileceği kararlar çıkabilir. Savaş çıkabilir, o ülkelerde daha kötü şeyler olabilir. Bunlardan da etkileneceğini unutmayın. Şimdi konuya dönecek olursak bakın Dominic Roh. Şimdi genel müdür Dominic Roh, BlackRock'ın Amerika E T F endeks yatırımları işinin başkanı. Şimdi BlackRock'ı duyduğunuz zaman zaten adamların tecrübesine inanamıyorsunuz. Çünkü BlackRock dediğiniz Amerika'daki en büyük, hatta dünyadaki en büyük yatırım şirketlerinden bir tanesi. Şimdi adam aynı zamanda bakın burada endeks yatırımları işinin başkanı. BlackRock'ın Küresel Operasyon Komitesi, yine aynı zamanda Amerika E T F Endeks Yatırımları Yönetimi Komitesi ve Amerika İcra Komitesi üyesi. Yani şöyle şu isimleri teker teker kontrol ettiğiniz zaman mesela benim dikkatimi çekenlerden bir tanesi Michelle Lane'di. Neden? Bakın otuz yılı aşkın bir süredir finansal danışmanlarla ortaklık kurmuştur. Yani adamların tecrübesi çok çok iyi. Yani siz bu E T F satın aldığınız zaman, e, arkasındaki isimleri de buraya gelip kontrol edebilirsiniz. Kendi sayfaları zaten çok detaylı bir şekilde kazançlarını, az önce de söyledim, kim olduklarını, ne yaptıklarını, yatırım stratejilerini, bakın pazar bilgilerini burada hepsini tek tek okuyabilirsiniz. Yani ben bu E T F'i çok beğendim açıkçası. Arkasındaki isimler de öyle. Şimdi geldim what we do, yani biz ne yapıyoruz? Şimdi burada arkadaşlar adamların stratejisini görüyorsunuz. Bakın ne yapıyoruz? Seçimin gücüne inanıyoruz ve E T F'lerimiz aracılığıyla pazarın neredeyse her köşesine erişim sağlamayı taahhüt ediyoruz. Yani adamlar diyor ki siz bizim sadece teknoloji E T F'imizi almayabilirsiniz. Tahvile mi yatırım yapmak istiyorsunuz? Tahvile yatırım yapabilirsiniz. İşte az önce, e, şunu söyleyebilirim. Hindistan'daki pazara mı yatırım yapmak istiyorsunuz? Hindistan'daki pazara yatırım yapabilirsiniz. Yani beğendiğiniz, büyümesini öngördüğünüz enerji şirketleri, ona yatırım yapabilirsiniz. İşte elektrikli araçlar mı, buralara yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani E T F'lerin böyle güzellikleri var. Siz nereye yatırım yapmak istiyorsanız ve zamanınız yoksa ya da anlamıyorsanız hisse senedi gibi bu kurumların E T F'lerini satın alabilirsiniz. Satın aldığınız zaman doğal olarak almış olduğunuz E T F'in içindeki senetleri de satın alıyorsunuz. Yani bu adamlar sizin bir nevi paranızı yönetiyor. Dedim, e, şunu söylemekte fayda var. Türk e, fonları gibi alıp satıp oran, alım satım oranı çok yüksek değil. Burada direkt gün içinde hisseyi alıp satabilirsiniz. Öyle de güzellikleri var. Dediğim gibi ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Pazarın neredeyse her köşesine erişim sağlıyoruz. Şimdi bizim ürünlerimize baktığınız zaman diyor bakın bin iki yüz elliden fazla global olarak E T F'ler. Çok büyük bir sayı. Yani düşünün, bu sayının içinde yatırım yapabileceğiniz o kadar fazla E T F var ki gümüş E T F'i, altın E T F'leri, yani şunu söyleyeyim, Türkiye endeksine bağlı E T F'ler, dünyadaki bölgelere göre işte ne demek? İşte diyelim Latin Amerika'ya yatırım yapmak istiyorsunuz. Orta Doğu'ya yatırım yapmak istiyorsunuz. Bakın Orta Doğu'ya yatırım yapacaksınız. Orta Doğu'da bir sürü ülke var, bir sürü şirket var. Türkiye'de buna dahil mesela. Ama hangi şirketlere yatırım yapacağınızı bilmiyorsanız bakın bu adamların çıkardıkları E T F'lerde bunlar mevcut. Şimdi bak yüz elli fazlasına küresel olarak sürdürülebilir E T F. Şuradaki çok iyi bakın. Yatırımcıların arkadaşlar fon ücretlerinin indirimiyle beş yüz milyon dolara yakın bir kazanç sağlamışlar. Şimdi az önce şu Who We Are'daki hanımefendiden bir tanesi Samara Cohn. Kendisi de bu E T F'in arkasında. Mesela bunun video metnini izleyebilirsiniz. Şimdi şurada size E T F'in yararlarını söylüyor. Yani ne olduğunu. Bakın sabit gelir. Bond E T F'leriyle portföyünüzü modernize, sürdürülebilirlik, yatırım hedeflerini sürdürülebilir E T F'lerle eşleştirin. Çekirdek yatırım portföyünüzün temelini oluşturun. Yani şunu söyleyebilirim ki E T F'ler bence Türkiye'de bilinmesi gereken e, en önemli yatırım enstrümanlarından biri. Ne yazık ki bunları çoğu bilmiyor. Şimdi bunu neden söylüyorum? Bakın dört yüz altmış bir tane bilinen, yani bilinen derken en önemlileri, en iyileri diyebiliriz, E T F var. Bakın buraya geldiğimiz zaman o kadar fazla E T F var, E T F'ler var ki. Yani bir sürü yağ, yani işte petrole yatırım yapan E T F'ler var, S and P'ye yatırım yapan E T F'ler var, Nasdaq'a var, işte blue chip dediğimiz işte yarı iletken mavi çiplere yatırım şey yapan şirketler var, şey E T F'ler var. İşte Russell Top iki yüz dedi, işte ilk iki yüzdeki E T F çok fazla. Bence bilinmesi gereken konulardan bir tanesi bu. Şimdi ben burada size şunu göstermek istiyorum. Konumuza dönersek iShares'ın küresel teknoloji E T F'inde bakın. E, dere-, derecelendirmelerden ziyade şöyle ben bunu İngilizceye getireyim. Şunu göstermek istiyorum. Bakın momentumuna geldiğiniz zaman momentumunda size şunu göstermek istiyorum. Bakın bir aylık ve altı aylık hatta uzun vadedeki bakın kazançlarına baktığınız zaman E T F'in, bu E T F'in uzun, uzun vadede kazancına baktığınız zaman bak S and P beş yüz yani o hmm, nasıl söyleyebilirim size? S and P beş yüzün içindeki şirketlerin ortalaması yüzde yüz altmış altı getirirken bakın bu E T F on yılda yüzde dört yüz on üçlük bir kar sağlamış. beş yılda baktığınızda bile bakın yüzde elli yedi sağlarken S and P beş yüz bu E T F yüzde yüz on yedilik güzel bir getiri sağlamış. Yani şimdi siz şunu söyleyebilirsiniz. İşte hocam yüzde yüz on yedi bence az. Arkadaşlar beş yılda ülkede bizim ülkemizde doların artışını kontrol edin. Aynı dolarınızın arttığı yerde aynı zamanda da şu E T F'ten dolar bazında para kazandığınızı düşün. Bakın iki bin yirmi ikiden beri ortalama S and P ile aynı gitmiş. Ama şu son zamanlardaki rally'den sonra bakın muazzam bir açılış gerçekleştirmiş. Yani böyle E T F'leri bulduğunuz zaman yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki bu, e, bir yatırım tavsiyesi değil. Yani kendi riskiniz önemli, vadeniz önemli, size uyup uymadığı önemli. Hani ilk önce bunları bilip öyle yatırım yapın. İyice bu E T F'i benden daha iyi araştırabilirsiniz. İyice sağına soluna bakabilirsiniz. <clears throat> Bunları sakın aklınızda unutmayın arkadaşlar. Yani bu tarz E T F'ler sizlere para kazandırabilir. İlla, e, şirketlere de yatırım yapmanıza gerek yok. Neden? Şimdi burada geldiğiniz zaman mesela holdingslere gelelim. Mesela diyelim ki hocam ben Apple alacak gücüm yok. Niye? Apple hissesi mesela yüz seksen dolar ama gelip buraya şu arkadaşın bir E T F'ini ya da bir hisse senedini alırsınız altmış bir dolara. altmış bir dolara aldığınız bu E T F sayesinde bakın yüz yirmi dokuz tane holdinge ortak olabilirsiniz. Yani dediğim gibi bir nevi, e, yatırım, bizim Tefas'taki yatırım fonları gibi düşünebiliriz. Peki bunu nereden alabilirsiniz? Bunu Midas'tan bulabilirsiniz arkadaşlar. Midas'ta parçalı hisse alımı da çok uygun ve, e, alım satım oranı da çok basit. Yani herkesin anlayabileceği şekilde alım satım oranları var. Orada sadece gidip, e, buradaki E T F'in kısaltmasını yazdığınız zaman ya da ismini yazdığınız zaman zaten çıkıyor. O hisse senedini diyelim altmış bir dolar veremiyorsanız da yarısını alabilirsiniz, çeyreğini alabilirsiniz. Videom bugünlük bu kadar. Benim en beğendiğim, e, E T F'lerden bir tanesiydi bu. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Şurada sadece bir gider oranı arkadaşlar biraz diğer E T F'lere göre yüksek. Bunlarda da vergi durumu şöyle: siz hiçbir şey yapmıyorsunuz, sadece yatırım yapıyorsunuz. Kendileri zaten sizin, e, yatırmış olduğunuz ücret üzerinden kazancınıza göre vergiyi veriyor. Midas'taki de çok ayrı bir durum. Onu da ayrı bir video konusu yaparız. Bu tarz E T F'leri takip etmenizi, öğrenmenizi öneriyorum. Video, videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.